Roman, okuyucuyu Moğol istilasının kara bir bulut gibi yaklaştığı, kadim şehir Belh'in bilgeliği ve korkusuyla tanıştırarak başlar. Yaşar Kemal anlatısına toprağın sesiyle başlar. Sokaklarda koşturan çocukların neşesi, medreselerden yükselen ilim uğultusu ve yaklaşan felaketin bozkır rüzgarıyla taşıdığı ölüm kokusunu aynı anda hissettirir. Romanın merkezindeki çocuk Celaleddin henüz bir çocuktur ama gözlerinde çağların bilgeliğini taşıyan bir derinlik vardır. Babası, alimlerin sultanı, Bahaeddin Veled, sadece bir bilgin değil aynı zamanda halkın vicdanıdır. Sarayın entrikalarına ve felsefi yozlaşmaya karşı duran, dik başını eğmeyen bir bilge olarak çizilir. Yaşar Kemal, bu ilk bölümde göç kararının ardındaki baskıyı, bir medeniyetin köklerinden sökülüşünün trajedisini epik bir dille anlatır. Göç, sadece bir yerden bir yere gitmek değil, bir dünyanın sonu ve yeni bir dünyanın sancılı doğumudur. Kafile yollarda nice zorlukla karşılaşır. Yazar bu yolculuğu, Celaleddin'in ruhsal yolculuğunun ilk ve en somut adımı olarak resmeder. Özellikle Nişabur'da yaşlı bilge Feridüddin Attar ile karşılaşma anı, romanın dönüm noktalarından biridir. Attar, küçük Celaleddin'in gözlerindeki ateşi görür ve Bahaeddin Veled'e dönerek, "Bu çocuk yakında alemin yüreğine bir ateş salacak," der. Bu kehanet romanın geri kalanına yayılan bir ana damar haline gelir. Bölüm bir. Konya'nın taş duvarları, bilginin serin gölgesi aile, uzun ve meşakkatli bir yolculuğun ardından Selçuklu'nun başkenti, medeniyetin ve sanatın kalbi Konya'ya yerleşir. Yaşar Kemal, Konya'yı sadece bir şehir olarak değil, yaşayan bir organizma olarak tasvir eder. Çarşıların uğultusu, hanların gizemli fısıltıları, medreselerin sükuneti ve sarayın parıltılı ama soğuk yüzü, her köşe başında bir hikaye, her taşın altında bir sır vardır. Celaleddin, babasının vefatının ardından onun postuna oturur. Artık o, saygı duyulan, binlerce müridi olan, vaazları kapalı gişe dinlenen büyük bir alimdir. Mevlana Celaleddin, bilgisi bir okyanus gibidir. Fıkıh, kelam, mantık ve tefsirde eşi benzeri yoktur. Ancak Yaşar Kemal, bu görkemli tablonun arkasındaki ruhsal boşluğu ustalıkla sezdirir. Mevlana her şeye sahiptir. Saygınlık, aile, bilgi, güç. Ama içinde bir eksiklik, bir arayış, henüz adını koyamadığı bir susuzluk vardır. Zekasıyla aydınlattığı dünya, kalbini ısıtmaya yetmemektedir. O henüz yanmaya başlamamış, sadece ışık saçan bir kandil gibidir.
Öğrencileri ona hayrandır ama o kendi kendine yabancıdır. Bu bölüm, büyük fırtına öncesindeki o tekinsiz sessizliği anlatır. Bölüm iki. Güneşin aynaya düşüşü ve bir gün, Konya'nın düzenli, öngörülebilir hayatına gökten düşen bir alev topu gibi biri gelir. Şems-i Tebrizi. Yaşar Kemal, Şems'i alışılagelmiş derviş kalıplarının dışında, neredeyse bir doğa gücü olarak çizer. O ne bir alim ne de bir şeyhtir. Kuralları yıkan, kalıpları kıran, gözleri delip geçen, sözleri hançer gibi keskin, gezgin bir bilgedir. Şems, Konya'nın şeker furuşan hanında Mevlana'nın yolunu keser. Bu karşılaşma anı romanın kalbidir. Şems'in sorduğu basit ama temel bir soruyla Bayezid-i Bistami mi daha büyüktür yoksa Hazreti Muhammed mi? Mevlana'nın bildiği her şey sarsılır. Bu, entelektüel bir tartışma değil, bir ruhun diğerine meydan okumasıdır. O andan itibaren Konya'nın büyük alimi bu kim olduğu belirsiz dervişin müridi olur, derslerini, vaazlarını, ailesini, her şeyi bırakır ve Şems ile haftalar, aylar süren bir sohbete, bir ruhsal inzivaya çekilir. Yaşar Kemal bu süreci iki okyanusun birleşmesi olarak betimler. Dışarıdaki dünya için bu bir skandaldır. Mevlana'nın müritleri, liderlerini büyüleyen bu yabancıya karşı kin ve nefretle dolarlar. Şems, onların düzenini bozmuş, saygı duydukları hocalarını onlardan çalmıştır. Yazar bu gerilimi, halkın dedikoduları, müritlerin öfkeli fısıltıları ve Mevlana'nın ailesinin çaresizliği üzerinden adım adım yükseltir. Mevlana içinse bu, ölmeden önce ölmektir. Şems, ona kitaplarda yazanı değil, varoluşun kalbindeki ateşi göstermiştir. Bilginin yerini aşk, aklın yerini gönül almıştır. Bölüm üç. Ayriliğin yakıcı hasreti ve şairin doğuşu. Müritlerin ve halkın baskısı, nefreti ve tehditleri dayanılmaz bir hal alınca Şems aniden ortadan kaybolur. Bu ilk ayrılık Mevlana için bir kıyamettir. Güneşini kaybetmiştir. Konya'nın büyük alimi şimdi sokaklarda perişan halde kayıp dostunu arayan bir aşığa dönüşmüştür. Yaşar Kemal bu acıyı Anadolu ağıtlarının o derin ve yakıcı diliyle anlatır. Mevlana'nın feryadı sadece bir dosta duyulan özlem değil, ruhunun yarısını kaybetmenin acısıdır. Fakat bu acı yıkıcı olduğu kadar yaratıcıdır da. Mevlana bu hasret ateşiyle yanarken içindeki şair doğar. O güne dek ilimle uğraşan dilinden, şimdi aşkın, ayrılığın ve ilahi sarhoşluğun en güzel şiirleri dökülmeye başlar.
Divan-ı Kebir veya Divanı Şems-i Tebrizi, bu ateşin küllerinden doğan bir anka kuşudur. Artık o, vaaz veren bir hoca değil, feryat eden bir aşıktır. Bu bölümde şiirler romanın anlatısına karışır. Her bir gazel, Mevlana'nın ruh halinin bir yansıması olur. Mevlana'nın oğlu Sultan Veled, babasının bu haline dayanamaz ve Şems'i bulmak için Şam'a gider. Uzun arayışlar sonunda onu bulur ve Konya'ya dönmeye ikna eder. Kavuşma anı kısa süreli bir bahar gibidir. Konya bir anlığına yeniden aydınlanır. Bölüm dört, Güneşin son batışı ve ebedi doğuşu, ancak müritlerin kıskançlığı ve nefreti dinmemiştir. Şems'in dönüşü gerilimi daha da artırır. Romanın en karanlık ve trajik bölümü burada başlar. Bir gece Şems, Mevlana ile sohbet ederken dışarı çağrılır ve bir daha geri dönmez, kaybolmuştur. Ancak bu keski kayboluşun ardında kanlı bir sır vardır. Şems, aralarında Mevlana'nın küçük oğlu Alaeddin Çelebi'nin de bulunduğu bir grup tarafından katledilmiştir. Yaşar Kemal, bu cinayeti doğrudan göstermez. Olayı fısıltılar, imalar, kanlı bir kuyu ve Konya'nın üzerine çöken ağır, suçlu bir sessizlik üzerinden anlatır. Bu sadece bir insanın değil, bir umudun, bir aydınlığın katledilişidir. Mevlana bu ikinci ve son ayrılığın ardından önce derin bir yasa boğulur, ancak bu yas onu bir önceki gibi perişan etmez. Aksine onu en yüksek ruhsal mertebeye ulaştırır. Artık anlar ki aradığı Şems dışarıdaki bir bedende değil, kendi varlığının en derinindedir. Şems ona kendindeki ilahi güneşi gösteren bir aynadan ibarettir. Ayna kırılmış ama yansıyan görüntü sahibine, yani Mevlana'nın kendi ruhuna dönmüştür. Madem ki o benimle, niye arayayım? Ben kendimdeki oyum. Kendi baharımın kokusunu kendimden alırım, der. Bu fenafillah, Allah'ta yok olma, mertebesinin en somut ifadesidir. Aşık, maşuk ve aşk bir olmuştur. Bölüm beş. Bilgelik İrmai, Mesnevi Şems'ten sonra Mevlana sükûnete erer. Artık o ne eski bilgindir ne de Şems'i arayan perişan aşık. O aşkın kendisi olmuş bir bilgedir. Bu dönemde kendisine iki önemli dost bulur. Önce basit bir kuyumcu olan Selahaddin Zerkubi, ardından en sadık müridi ve katibi Hüsamettin Çelebi. Romanın son büyük bölümü Hüsamettin Çelebi'nin ricası üzerine Mevlana'nın Mesnevi Manevi'yi yazdırmaya başlamasıyla şekillenir. Yaşar Kemal bu süreci bir bilgelik nehrinin yatağını bulup akması olarak tasvir eder. Mevlana geceler boyu söyler. Hüsamettin Çelebi yazar. Bazen coşkun bir sel gibi, bazen sakin bir ırmak gibi akan hikayeler, öğütler, felsefi derinlikler.
Mesnevi, Mevlana'nın hayat yolculuğunun, tüm acılarının, arayışlarının ve buluşlarının damıtıldığı altı ciltlik bir okyanustur. Roman, Mesnevi'den hikayeleri ve beyitleri anlatının içine katarak eserin ruhunu okuyucuya doğrudan aktarır. Mesnevi sadece bir kitap değil, Mevlana'nın tamamlanmış ruhunun bir anıtıdır.